Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki Yahudilere hitap ederken Kur'an-ı Kerim buyurur ki فَلِمَ تَقْتُلُونَ اَنْبِيَاءَ اللّٰهِ. Peki o halde siz Allah'ın peygamberlerini niçin öldürüyorsunuz? Şimdi burada şöyle bir soru aklımıza gelir. Efendimizin dönemindeki Yahudiler peygamber mi öldürüyorlardı? Yok, ataları öldürmüştü. Peki Kur'an-ı Kerim onlara niçin böyle hitap etti? Öldürüyorsunuz şeklinde. İmam Mazhari, Tefsirül Mazhari'de der ki bunun sebebi şudur. Çünkü aynı zihniyeti taşıyorlar. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye onlar da teşebbüs ettiler. Mesela onlardan işte Muhammed bin Mesleme'nin radıyallahu anh öldürmüş olduğu Ka'b bin Eşref isimli bir Yahudi. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yemek tertip ettiriyor mesela. Özellikle Bedir Savaşı'nda muzafferiyet, galibiyet kazandıktan sonra Bedir'den sonra gidiyor tekrardan Mekke'ye, oradaki müşrikleri kışkırtmaya çalışıyor. Şimdi Yahudi mantığı görelim bak. Müslümanlar bir muzafferiyet kazanmış. Gidiyor Mekke'ye, onları kışkırtmaya çalışıyor. Tekrardan Müslümanları yenmeniz lazım, size işte mağlubiyet yakışmaz vesaire diyerek ikinci bir savaşı çıkarttırmaya çalışıyor. Niçin? Çünkü Yahudi birbirine katmayı, birbirine düşürmeyi sever. Yeryüzündeki yegane işleri ifsattır, insanları birbirine katmaktır. Kargaşa çıkartmaktır. Yahudilerin görevi budur. Şimdi orada da onu yapmaya çalışıyor bir. Sonra Medine'ye dönüyor Ka'b bin Eşref. Yahudinin yaptığına bak. Geliyor Medineli Müslüman kadınlara serkeşlik yapmaya başlıyor. İffetlerine, haysiyetlerine dil uzatmaya başlıyor. İkinci bir cürüm. Ondan sonra bir de yemek tertip ettiriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yemeğe davet ediyor. Bir pusu kurmuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yemeğe icabet ettiği zaman da üzerine taş yuvarlayacak ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i şehit edecek, öldürecek. Cebrail Aleyhisselam'ın haber vermesiyle Efendimiz suikasttan haberdar oluyor ve böylece adamın oyunu bozuluyor. Ondan sonra zaten menli Ka'b ibni Eşref Efendimiz buyuruyor. Ka'b ibni Eşref'ten beni hani kim kurtaracak deyince Muhammed bin Mesleme radıyallahu anh bir arkadaşını da yanına alıyor. iki üç kişi gidiyorlar. Bir pusu kurarak sadece onun şahsını hedef alarak evinin önünde onu öldürüyorlar, gebertiyorlar. Şimdi Yahudilerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu anlamda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da çok fazla eziyet vermişlerdir. Çünkü işleri güçleri ifsat.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.